Anlatıyorum. Ee, onun içine en çok e, topu toplayan birinci oluyor. Tamam mı? Evet. Başlayın bakalım. Çok, top topları içine koyacaksın Elif Eslem. En çok kim top koyacak? En çok kim top koyacak? Başla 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 başla. Elif Eslem çabucak. Evet Elif Eslem hadi. Çabuk Elif Eslem, en çok kim top toplayacak? Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Arkanda var Elif Eslem, çabuk baban almadan çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk Elif Eslem çabuk.
Ay onu da. Şurada kaldı bir tane de.
Başka yok. Evet çıkarın bakalım şimdi sayalım. En çok kim topladı? Bekle Elif Eslem. Bekle bir sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Dokuz tane toplamış Elif Eslem.
Bir.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Elif Eslem kazandı. <laughs> Oley. Elif Eslem babana ne cezası verelim? Elif Eslem babana ne cezası verelim?
İki.
Ne cezası? <laughs> Elif Eslem Ali Esma bayağı bir ceza verdi şu an. Ne cezası versek? Elif Eslem babana su dökelim bence.
Tamam.
Bence su dökelim.
Ver.
Hepsini mi?
Evet.
Hayır şöyle at birazcık içine, elini sok da.
Evet, hayır öyle Elif Eslem.
Hayır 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 hayır. Öyle bir şey yok.
Hadi Elif Eslemciğim.
Islanır her taraf, hayır kızım.
Hayır, hiç itiraz etmek yok. Oyun oynuyoruz.
Ama her taraf ıslanır ama.
Olsun, biz bunu kabul ediyoruz.
Evet.
Elif Eslem.
Kızım hayır. Çok dök, az dök tamam.
Elif Eslem hayır. Hadi Elif Eslemciğim.
Hayır. Ama az dök bari, az, az, azıcık dök hadi dur. Tamam yeter oldu.
Hayır.
Hadi Elif Eslemciğim.
Hayır.
Evet. Dök Elif Eslem hadi artık, hadi hadi. Hadi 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 artık. Evet evet. Aa, döktük.
Ver.
Tamam bitti tamam.
Bakayım.
Götür, götür kızım, ıslamasın yine tamam.
Bakayım. Bakayım. Bakayım.
Tamam babacım yeter artık tamam.
Bakayım. Bakayım.
Aa, hepsini döktük.
Bakayım.